Selamünaleyküm Türkmenler. Nasılsınız? İyisiniz. Türkmen bayrağı, tişörtü. Ben de almaya geldim. Ben de Türkmenim, tişörtlü olayım dedim. Çok güzel. Beş yıldız, ay, gölümüz, sekiz buruç ve bürgül. Nasıl? Güzeldi. Dünyada en güzel bayrak bizimdir. Arkadaşlar, ona inanan, güvenen, seven varsa kalp atsın, yorum yazsın. Arkadaşlar, bizi takip etmeyi unutmayın. Sipariş ver. İster bayrağın, ister devletin bayrağını yapar. Değil mi?
Aynen, aynen.
Adem Temi Şoz.
Şöyle.
Takip edin. Yorum yazın. Kalp koyun. Sizi yine bekleriz.
Aynen.
Nasıl güzel bir bayrak? En güzel bayrak neresi?
Bizim.
Türkmenistan.
Türkmenistan bayrağı.
Böyle olacak.
Ben Türkmen. Hadi bakalım, sizi bekliyoruz.
Görüşürüz.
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 Kalpler, sizi severiz.